Ah, iyi ki geldiniz. Bize tahmin ettiğinizden çok daha yakın olan iblis, yani şeytan hakkında tüyler ürpertici şeyler okuyordum. Madem buradasınız, o halde öğrendiklerimi size de anlatmalıyım. İblisin macerası ilk insan Hazreti Adem Aleyhisselam yaratılmadan çok daha önce başlamış. Şeytanın henüz genç bir cin iken melekler tarafından nasıl esir alındığını, sonrasında herkesi kendine hayran bırakacak kadar iman sahibi oluşunu ve yeryüzünün idaresinin nasıl kendisine verildiğini dinleyeceksiniz. Özellikle Hazreti Adem'in yaratılmasından sonra şeytanın kıskançlık krizine girip insanın en büyük düşmanına dönüşme süreci oldukça heyecan verici. Hazırsanız başlayalım. Günümüzden çok uzun bir zaman önceye, insanın henüz yaratılmamış olduğu bir zamana gidiyoruz. Hatta gelin biraz daha geriye gidip cinlerin de yaratılmamış olduğu bir zamandan başlayalım. Bildiğiniz üzere Allah Teala cinleri biz insanlardan daha önce yaratmıştı. Adem oğullarından önce onlar bu dünyada hüküm sürüyorlardı. Nasıl ki biz insanların ilk yaratılmış olan atası Hazreti Adem ise cinlerin de ilk yaratılmış olan bir atası vardı. Allah Teala'nın yaratmış olduğu ilk cin ile tanışın. Kutsal kitabımız Kuranı Kerim'de de bahsedildiği üzere cinlerden ilk yaratılan varlığın ismi Can'dı. Bir şeyi örtmek, saklamak anlamındaki cen kökünden türeyen bu ismin manası kendisini saklayan, duyulardan gizlenen varlık demektir. İlerleyen zamanlarda yeryüzünün pek çok yerinden alınan bir tutam toprak ile yaratılacak Adem'den ziyade Allah ilk cini daha önce görülmemiş türde bir ateşten yarattı. Öyle bir ateşten bahsediyoruz ki insan vücudunun gözeneklerinden geçebilecek zehirleyici bir tür ateş bu. Zaman içinde cinler dünya üzerinde çoğalmaya başladılar. Nüfusları arttıkça kendilerinden çok öncesinden beri var olan meleklerle de tanışmaya başladılar. Ama cinler meleklerden farklıydı. Çünkü melekler nurdan yaratılmışlardı ve her daim ibadet etmekteydiler. Cinler ise küfür ve isyana meyilli varlıklardı. Nitekim de öyle oldu. Yıllar içinde üreyip dünyanın pek çok yerini istila eden cinlere bir süre sonra Allah-u Teala bir yasa gönderip onları ibadete çağırdı. Tanüs ismindeki bir cin ve ardından onun soyundan gelenler Allah'ın bu çağrısına itaat edip ibadete yönelmişlerdi.
Muhyiddin İbn Arabi'ye göre dört bin yirmi yıl kadar ibadetlerini uygulamaya devam eden cinler bir süre sonra kibre kapılmaya ve yaratıcılarından uzaklaşmaya başlayınca Allah meleklerini görevlendirerek yanlış yola sapan cin kavimlerini helak ettirdi. Tıpkı tarih boyunca helak edilen pek çok insan kavminde olduğu gibi cinler de çeşitli dönemlerde farklı şekillerde yok edildiler. Her helaktan sonra yeni bir dönem başladı ve her yeni dönemde görevlendirilen bir başka cin kendi kavmine ilahi kanunları uygulatmaya çalıştı. Bu şekilde dört tane devir sona erdi ve helak edilen cin kavimlerinden geriye kalan cinler dünyanın çeşitli yerlerine dağılarak oralardaki mağaralara, adalara, dağların ücra köşelerine ve harabelere sığınıp oralarda saklanmaya başladılar. Saklanmaya çalışan bu cinlerin içindeki henüz ergenlik çağına girmemiş olanlar ise melekler tarafından esir alındılar. İşte videomuzun baş kahramanının hikayesi de tam da bu noktada başlıyor. Melekler tarafından esir alınan cinlerden birisi de İblis'ti. Meleklerin cin kabilesinin içinden aldıkları iblis henüz çocuk yaştaydı. Erken yaşta meleklerin arasına giren ve tüm zamanını onlarla geçiren iblis kısa süre içinde onlara uyum sağladı ve tıpkı melekler gibi tüm zamanını Allah'a karşı ibadet ederek geçirmeye başladı. İblis artık meleklerin arasında yaşıyordu ve yaptığı ibadetlerden dolayı Allah ona meleklerle birlikte dünya semasına çıkabilmesi konusunda izin vermişti. O da bunu değerlendirip meleklerle birlikte göğe çıkmaya başladı. Bir süre sonra iblisin bu ilahi sevgisini gören göğün ikinci katındaki melekler iblisi kendi yanlarında istediler. Allah onların bu duasını kabul etti ve iblisi ikinci kat semaya çıkardı. Zaman geçtikçe göğün katları arasında yükselmeye başladı. Cin soyundan gelen iblis yetişkin bir cin olduğunda kendisini öyle bir geliştirmiş ve ilerlemişti ki artık pek çok şeyi melekler iblisten öğrenmeye başlamıştı. Kısacası bir cin Allah'ın izniyle meleklerin hocası, alimi olmayı başarmıştı. İblisin ünü göğün tüm katlarına yayıldı. Hatta cennet meleklerinin reisi Rıdvan bile Rabbinden istekte bulunup iblisin biraz da cennete gelmesini dilemiş. Böylece bir süreliğine cennetteki meleklerin kendisinden istifade edebileceğini belirtmiştir. Rıdvan'ın isteğini kabul eden Allah, iblisi cennete de aldı. İblisin arş-ı alada yakuttan oluşan bir minberi vardı ve ne zaman bu minberin üzerinde otursa hemen etrafında pek çok melek toplanır ve iblisin verdiği vaazları dinlerlerdi.
İblisin başında o kadar çok melek toplanırdı ki kaç tane olduklarını yalnız Allah Azze ve Celle bilirdi. İblisin cennette bir lakabı vardı. Oradaki melekler ona Azazil diye sesleniyorlardı. İblis Allah'a karşı öyle güzel bir kulluk yapmaktaydı ki bu sayede ne zaman isterse yeryüzüne inebiliyor ve istediği zaman gökyüzüne veya cennete çıkabiliyordu. Canı nerede kalmak isterse orada kalıyordu. Ama dünyadaki cinleri gördükçe mutsuz oluyor, kendi türünden olan varlıkların yanlış yolda olmalarından dolayı içi içini yiyordu. Yoldan sapmış cinler dünya üzerinde sığındıkları karanlık köşelerde hızla çoğalmaya devam ediyor ve pek çoğu onları yaratan Allah'a nasıl ibadet edeceklerini bilmiyordu. Sonunda İblis Allahu Teala'dan dünyadaki kendi soyundan gelen hemcinslerini hak yola davet etmek için izin istedi. Bu isteği kabul olan İblis yanına aldığı meleklerle oluşturduğu bir grup ile yeryüzüne indi ve ulaştıkları kavimlere tek tek onları yaratan Rablerini anlatıp gerçeği öğrenmelerini sağladı. Fakat durum hiç de umdukları gibi değildi. Cinlerin pek çoğu iblisin bu davetine kulak asmadı. Ama iblis yani şeytan onu yaratan Rabbini, her şeyin ardında yatan gerçeği çok iyi biliyordu ve bu gerçeği anlatmaktan öyle kolay kolay vazgeçmeye niyetli değildi. Bin yıl kadar yeryüzündeki cinleri hak yola davet etti. Fakat bunca zamana rağmen parmakla sayılacak kadar bir cinin iman etmesine vesile olmayı başarabilmişti ancak. İblis anlamıştı ki cin kavimlerinin yeniden helak edilmesi gerekiyordu. Bu konuda Allah Azze ve Celle'den izin isteyen İblis, meleklerle birlikte kafir cinlerin üzerine giderek çoğunun helak olmasına yol açtı. Bu sırada cinler daha da kuytu köşelere dağıldılar. Okyanusların derin noktalarına, en karanlık mağaraların uç köşelerine gizlendiler. Allah-u Teala yeryüzünün idaresini artık Azazil'in, yani bir ismi İblis, diğer ismiyle şeytana vermişti. Aslında melekler ona şimdiye kadar hep Azazil ismiyle hitap etmişlerdi. İblisin Azazil'den İblis'e dönüşme serüveni esas şimdi başlıyor. Azazil son olarak dünyanın idaresini de alınca başından beri içinde bir yerlerde var olan bir duygu alevlenmeye başladı. Kibir, benlik duygusu. Melekler bir gün Azazil'i tek başına olduğunu düşündüğü bir zamanda kendi kendine konuştuğuna tanıklık ettiler. Azazil kendisiyle konuşup böbürleniyor ve daha önce kimsenin başaramadıklarını başardım, ben yaptım diyerek kendiyle övünüyordu. İçindeki bu kibir hissi giderek masumiyetini kaybedecek ve çok zararlı bir hale gelecekti. Sonunda o büyük zaman geldi. Allah-u Teala çok yakında yaratacağı yeni bir varlığın bilgisini meleklerle paylaştı. İnsanı.
Burası ilginçtir ki Kuranı Kerim'de de belirtildiğine göre Allah'ın insanı yaratacağını duyan melekler Allah'a şöyle bir soru yöneltmişler. Daha önce cinlerin yaptığı gibi orada fesat çıkarıp kan dökecek bir varlık mı yaratacaksın? Bizler bu yüzden onların üzerine gönderilmiştik. Meleklerin bu sorusu bir hesap sorma değil, sadece bilgi edinme sorusuydu. Allah'ın meleklere verdiği cevap ise şu oldu. Ben sizin bilmediğinizi biliyorum. Bunun üzerine Allah-u Teala ilk insan yani Adem'in yaratılması için toprağın getirilmesini emretti. Toprak geldi ve Adem yaratıldı. Adem henüz canlı değildi. Sadece beden haliyle bir köşede kırk gün boyunca bekledi. İşte her şey Hazreti Adem Aleyhisselam'ın cansız bedeniyle beklediği o zaman başladı. İçindeki duygular iblise ağır gelmeye ve insanın yaratılmasını kabullenememeye başlamıştı. Adem'in bedeninin beklediği gecelerde iblis onun yanına geliyor, etrafında dolaşıyor, ağzından girip dışarıya çıkıyor, ona sen bir hiçsin diye sesleniyordu. Eğer sana musallat olursam elimden kurtulamazsın diyordu. Adeta Adem'i çekememiş ve ona karşı düşman kesilmişti. Hazreti Adem'in yaratılışı tamamlandığı vakit Allahu Teala Adem'e can verdi. Önceden emretmiş olduğu üzere Hazreti Adem'e can verildiği zaman melekler ve iblis Adem için secde etmek zorundaydılar. Melekler sorgusuz sualsiz bu emri yerine getirerek Adem Aleyhisselam için secde ettiler. Fakat bu görevi yerine getirmemekte ısrarlı biri vardı. Adem'i kabullenemeyen iblis kesinlikle secde etmeyecekti. İşte şeytan ve insanın düşmanlığının ilk adımı o an atılmıştı. Allah o ana kadar ismi Azazil olan şeytanın ismini değiştirerek iblis yaptı. İblis nasıl da büyük bir mevkiye sahipti o ana kadar. Hazreti Adem için secde etmeyen şeytan sahip olduğu tüm mevkisinden, ilahi rahmetten kovuldu. Allah dilerse onu yok edebilirdi. Fakat şeytan Allah'tan kendisine kıyamete kadar süre vermesini diledi. Böylece kıyamet gününe kadar kendisine düşman ilan ettiği insana musallat olacak, onu doğru yoldan ayırmak için elinden geleni yapabilecekti. Allah şeytana bu konuda izin verdi. Sonuçta insanı da bir imtihan için yaratmıştı. Dilerse şeytanın yapacağı bu vesveseleri insan nefsine de yükleyebilirdi. Böylece şeytana gerek kalmazdı. Fakat bu izin sayesinde kıyamete kadar şeytanın ölümünden sonra çekeceği azap kat ve kat artacaktı. Şeytan da bunu kabul etmişti. Nasıl bir kibirmiş ki kendisinin çekeceği ızdırabı bile bile insana zarar vermek adına bu gerçeği yok sayabildi.
Şeytanın ölümü demişken az sonra Azrail'in şeytanın canını nasıl alacağını da anlatacağım. O yüzden sakın ayrılmayın. Çünkü duyacaklarınıza oldukça şaşıracaksınız. Şeytan Hazreti Adem ile Hazreti Havva daha cennetteyken onlarla uğraşmaya başlamıştı. Onlara Allah'ın kural koyduğu bir konuda vesvese vererek hata yapmalarına sebep oldu ve bunun sonucunda da Allah Adem ile Havva'yı dünyaya gönderdi. Böylece şeytan da binlerce yıl sürecek olan dünyadaki görevine başlamış oldu. Artık insana damarlarında akan kan kadar yakın olabilecek, onlara sağlarından, sollarından, önlerinden, arkalarından yaklaşabilecekti. Tüm bunlara rağmen şeytanın doğrudan insana bir zarar verebilme, onu bir şeye yapmaya zorlama gücü yoktur. Fakat bir kere aklımıza doğru olmayan kötü bir fikir gelsin, bunu açığa çıkarmak için elinden gelen vesveseyi ardına koymayacaktır. Ufak bir örnek verecek olursam, bir kişi hırsızlık yapıyorsa bu kişinin kendi özgür iradesiyle aldığı bir karardır. Şeytan ona zorla hırsızlık yaptıramaz. Ama hırsızlık yapmaya karar vermiş bir kişiye bu olayı gerçekleştirmesi için sürekli onun aklına girip bu fikrini gerçekleştirmesine yardımcı olur ve yap diye önünden arkasından dolaşır. İnsanlık tarihi boyunca şeytanın varlığından haberdar olan birçok kişi şeytanı öylesine benimsemiştir ki onu kendi yaratıcıları olarak bile görmüşlerdir. Sizler de mutlaka şeytana tapan insanları duymuş, hatta görmüşsünüzdür. Günümüzde şeytanın insanları kendi tarafına çekmesi gelişen teknoloji sayesinde de oldukça basitleşmiş durumda. Gençlerimiz öyle bir zamana denk geldiler ki kafalarının karışması için her türlü olanak mevcut. Gerek izlediğimiz dizilerde, dinlediğimiz müziklerde şeytan çok başarılı bir şekilde görevini yerine getirmeye devam ediyor. Şimdi tekrar biraz eskiye gidelim. Şeytanın peygamberler ile karşılaşması da oldukça çarpıcı. Öncelikle Hazreti Musa peygamber ile gerçekleşen karşılaşmayı anlatayım. Günün birinde Hazreti Musa peygamber ve İblis karşı karşıya gelirler. İblis sıradan bir insan kılığında gelmiştir Hazreti Musa'nın karşısına ve Musa aleyhisselama şöyle der. Ya Musa, sen Allah'ın seçtiği bir peygambersin. Sen bana yardımcı olursun. Ben tövbe etmek istiyorum. Benim için Allah ile konuşur musun? Beni affetsin. Bu olay Tur-i Sina Dağı'nda gerçekleşiyordu. Adamın bu sözlerinden sonra Hazreti Musa peygamber Allah'a bu durumu anlattı. Allah'ın cevabı şu şekilde oldu. Onu bir şartla affedip tövbesini kabul ederim. Adem'in kabrine gidecek ve ona secde edecek. Hazreti Musa aleyhisselam Allah'ın bu dediklerini aynen karşısında bulunan adama, yani şeytana iletir. Adem'in ismini duyan şeytan tekrar kibirlenip böbürlenerek ben onun dirisine secde etmedim, ölüsüne mi secde edeceğim diyerek yine karşı geldi.
Aradan yüzyıllar geçti ve iblis bu sefer Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kapısına geldi. Hazreti Muhammed ve sahabeleri bir evde toplanmışlardı. Derken evin kapısı çaldı. Dışarıdaki şöyle seslendi. Ey içeridekiler, içeri girmem için bana izin verin. Size anlatmak istediklerim var. Sesi duyan Peygamberimiz etrafındakilere bu seslenen kimdir bilir misiniz diye sordu. O lain iblistir, şeytandır. Allah'ın laneti onun üzerine olsun dedi. Bunun üzerine Hazreti Ömer bana izin verin onu öldüreyim dedi. Peygamberimiz buna izin vermedi ve şöyle karşılık verdi. Dur Ömer, biliyorsun ki ona kıyamet gününe kadar izin verildi. Açın kapıyı, gelsin içeri. O buraya gelmek için emir aldı. Anlatacaklarını çok iyi dinleyin. Peygamberimizin bu sözleri üzerine sahabeler evin kapısını açtılar. Kapı açıldığında onu görenler şaşkınlıklarını gizleyemedi. Çünkü kafası bir fil kafası gibi büyük, dudakları bir manda dudağına benzeyen bir kişi vardı kapıda. İçeriye giren iblis peygamberimize buraya kendi isteğimle değil Allah'ın emriyle geldim dedi. Peygamberimiz nedir o emir diye sordu. İblis anlatmaya başladı. Allahu Teala Muhammed'e gideceksin dedi. Ama güçsüz bitik bir halde ve tevazu ile ona gittiğinde Adem oğullarını nasıl kandırdığını, onları nasıl aldattığını bir bir eksiksiz bir şekilde anlatacaksın. Ve sana ne sorarsa doğrusunu söyleyeceksin dedi. Eğer söylediklerinde tek bir yalan olursa seni kül ederim. Düşmanlarının önünde seni rezil ederim dedi. Allah'ın iblise yapmış olduğu bu konuşmayı duyan Peygamber Efendimiz sormaya başladı. O halde halk arasında en çok sevmediğin kişi kimdir? İblisin verdiği cevap sensin ya Muhammed. Allah'ın yarattıkları arasında senden daha çok sevmediğim kimse yoktur. Peki benden sonra en sevmediğin kimdir? Varlığını Allah yoluna koymuş bir genci sevmem dedi. Sonra kimi sevmezsin diye devam etti Peygamberimiz. Sonra ihtiyacını kimseye anlatmayan, sabırlı olan fakiri sevmem dedi. Sonra kimi sevmezsin? Şükreden zengini sevmem dedi. Soru cevap şeklinde uzunca bir süre devam eden sohbet sırasında iblis insanların namaz kıldıklarında, oruç tuttuklarında, sadaka verdiklerinde nasıl kahrolduğunu anlattı. Yalanı ne kadar sevdiğini ve insanlara yalanı nasıl aşıladığını anlattı. Bilmez misin ya Muhammed dedi. Tarihte yalan söyleyen ilk kişi benim. Her kim yalan söylerse o benim dostumdur. Adem ile Havva'ya yalan yere yemin eden kişiyim ben dedi. İblis kullandığı hilelerini bir bir anlatmıştı peygamberimize o gün. Ve o hala aramızda kanımız kadar yakınımızla aklımızı çelmeye devam ediyor. Şeytanın hikayesiyle alakalı çarpıcı detaylardan biri de zamanı geldiğinde Azrail'in onun canını nasıl alacağı.
Kıyamet geldiğinde ve İsrafil meleği sura üfleyip yerde ve gökte canlı kalmadığı zaman sıra şeytana gelecek ve o zaman insan aklımızın almakta zorlandığı bir takım olaylar yaşanacak. Azrail şeytanın canını almak için yanına gittiğinde şeytan önce batıya kaçacak, Azrail onu kovalayacak. Sonra doğuya kaçan şeytan denizlerin dibine de kaçsa, gökyüzüne de kaçsa Azrail'den kurtulmayı başaramayacak. Azrail yakaladığı şeytanı sürükleyerek onu Hazreti Adem Aleyhisselam'ın kabrinin bulunduğu yere götürecek ve canını orada alacak. Bugüne kadar kimsenin çekmediği bir acı duyarak canını teslim edecek şeytan. O sırada öyle bir ses yükselecek ki şayet insanlar o sırada yaşıyor olsalardı o sesin kuvveti karşısında dayanamayarak hayatlarını kaybedeceklerdi. İnsan Allah-u Teala'nın yaratmış olduğu çok özel bir varlık. Hayvanlar ile melekler arasında bir orta mertebede yaratılmışız. Eğer istersek meleklerden daha üstün, şeytana uyarsak ise hayvanlardan daha aşağı bir varlık olabiliyoruz. Seçim bizim elimizde. İnsan işte. Aslında öyle büyük bir potansiyelimiz var ki, buna rağmen Hazreti Mevlana'nın da dediği gibi bazen halimize melekler imrenir, bazen de halimizden şeytan bile iğrenir.